Menisküs, uyluk kemiği ile kaval kemiği arasında eklem kıkırdaklarının birbirine sürtmesini engellemekle görevli olan fibröz dokulardır. Kabaca C harfi şeklindedir. En önemli iki misyonlarından birisi dediğim gibi kıkırdağı korumak, bir diğeri beslenmesini sadece eklem sıvısından alan kıkırdakları her tarafına eklem sıvısının homojen bir şekilde dağılmasını sağlamaktır. Dolayısıyla çok önemlidir. Menisküsün herhangi bir şekilde kaybolması durumunda kıkırdaklar hem yeterince kalkan vazifesi göremeyecekleri için aşınacaklar, hem de yeterince beslenemeyecekleri için artroz kaçınılmaz olarak ortaya çıkacaktır. Menisküsler çok değerli organlar oldukları için olabildiğince korumak gerek. Eğer yırtıklarında dikilebilecek bir yırtık varsa bunları dikmek, dikilemeyecek kadar parçalanmışlarsa ancak o şartlarda geride olabildiğince sağlam menisküs dokusu bırakarak çıkartmak ve hastayı ağrıdan kurtarmak gerekir.